Herkese selam dostlar. Serinin 30. bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Dostlar merhaba. Öğleden sonra BDV'si var. Şimdi BDV'ye gireceğim. Son tıklamaya çalışacağım. BDV'den sonra görüşmek üzere. Yine başaramadık arkadaşlar. 4'e 4 bir BDV geldi. Bakalım neler olacak. BDV'den sonra görüşürüz. BDV'yi ne yazık ki kaybettik. Şöyle bir tane eksi kağıt alabildik. Sonuna kadar durduk. Herkesin eline sağlık. Diyecek bir şey yok. Şimdi Elfring'den 3 tane Buying Pazar'dan kurmuştum. Ben yine Buying Pazar kuracağım. Kaos'ta görüşmek üzere. Kaos'a kadar büyük bir ihtimal Buying Pazar kurarım. Akşamın Kaos'undan selamlar. 7. sırada 48 kile bitirdim. Yeşil kutumuzu da böylece almış olduk. Bir tane de Old Platinum Ring aldım buradan. Bakalım 26 yapmadı paramız var. Golden Mattock alacaktım ama şimdi biraz bekleteyim. 1'e geçelim. Bir de Mitri görevimizi yaparız. Bir de görüşmek üzere. Evet, Mitri görevini yaptık ama ne yazık ki yattım. %5 kaybettik. Yapacak bir şey yok. Alalım. Şöyle güne kötü başladık. %5 eksik başladık ama bakalım. Bundan sonra Draki görevi yapmayacağım. Büyük bir ihtimal maden falan yaparım. Bir Golden Mattock falan ayarlayayım. JR'ye kadar maden yapmayı planlıyorum. JR'de görüşürüz. Acemi pazarcılığa da başladık. 3 tane MD alıyorum arkadaştan. 900K'dan 2700 veriyorum. Pahalı mı ucuz mu bilmiyorum ama arkadaş teklif etti bağış amacıyla ama ben parasıyla alacağım. Bakalım. Şöyle çerçöp de topluyorum artık. Batar mıyız çıkar mıyız bilmiyorum ama hadi hayırlısı. Şöyle iki tane de VB artı 1 aldık. 600 verdim ikisine. Şöyle köpeğime de bir TS basacağım. Bilmeyenleri göstereyim diye düşündüm. Ben hemen transfer dedik. Köpeğe bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum. Bastık. Hornet çıktı. Güzel. Şöyle getirelim onu. Hemen takalım. Değişiklik olsun ya. Böyle kavlumuzun şekli. Güzel. O artık bir Hornet. Bence tatlı oldu. Bunu göstermek istedim. Akşam JR'sinden herkese selamlar. Şimdi D2'de girdim farklılık olsun diye şimdi. Bakalım arkadaş seviyesi var mı? Arkadan buff'ları dağıttı ama varmış. Birinci odada görüşmek üzere. Odada Bone Dragonlar var. Hemen böyle dalmaya başlayalım abi. Bakalım 2'de inşallah şanslı gelir bize. Dostlar bir çırpıda 3. odaya geldik. 3. odada da Bone Dragon. Bundan öncesinde Red Dragonlar vardı. Bakalım. Devam ediyoruz. Hızlı hızlı gidiyoruz. Dalmışım, kusura bakmayın. Kafa biraz yorgun. Artık Deva'da görüşürüz. Ve Deva'ya geldik. Hadi hayırlısı bakalım. Şuradan hemen ipimizi de atalım. Deva'ya doğru iniyoruz. Bakalım gelmişler mi Karuslar? Karuslar gelmedi şu anda. Bakalım. Evet yok. Hemen Deva'ya girelim. Deva'yı kesmek üzereyiz. Hadi bakalım. Son canı Karuslar gelmedi. Vallahi 2'deki Deva kesildi şu anda. Bakalım ne attı? Silver Wire biz aldık.
Güzel. Elinize sağlık herkesin. Güzel ya. İkinci Silver Word aldık. Vallahi iki şanslı geldi şu anda. İki tane de red gem. Bir tane yeşil. İki tane red. Bir tane de silver var. Güzel. O de sermayemiz oldu böylece nakitte. Dostlar selamlar. Şimdi ben BDV kaosu falan saldım. Bu Weapon Miracle işine girdim. Bunları da 1.800'den topladım. Önceden topladığımız da vardı D1'de. Onun dışında arkadaştan da Spowiz'den de bir tane Golden Mattock aldım 2.5 M. Yani arada yaparım diye. Bakalım 6 milyon paramız kaldı. Bunlar böyle hızlı al sat yapacağım. Çok bir karı yok. 1.800'e alıyoruz. 2 milyon 100'e falan satıyoruz. Ama seri para dönüyor gibi bir durum var galiba. Bakalım bu işi deneyeceğiz. İyi gibi duruyor ama çok set yapmamız lazım yani. Devamlı alıp satmamız lazım. Bakalım. Şimdilik bu şekilde ufak ticaret hamleleri yapıyorum. Umarım batmayız. Yani Kaos ve BDV'nin artık getirisi bize çok fazla değil. Ama arada maden yaparım diye bir tek Golden Mattock aldım. Siz de yorumlarda belirtirsiniz. Hani leveli biraz daha artsın diye Golden Mattock yapacaktım. Belki yan çarda sadece bu VB işine girerim yani hızlı olsun diye. Çok getirisi olmuyor. Ama bakalım yani Old takıdan daha seri olduğunu düşünüyorum. Göreceğiz. Hep beraber deneyip. Herkese yeni günden selamlar dostlar. Şimdi ben Maradon'da dolanırken böyle bir arkadaşın PM'siyle karşılaştım. Bu arkadaşlara karşı dikkatli olmanızı öneririm. Çarkıfelek'ten hesapta şey kazanmış. DC Premium. İşte link gönderiyor. Diyor ki yanlış yere bakıyorsun. Normalde bu Velofun diye bir bölüm var. Bu çalışmıyormuş. Zaten kendi de söylüyor. Şöyle açayım. Burası çalışmıyormuş. Günde bir tane yapma hakkınız var. Burası çalışmıyor zaten. Bir link gönderiyor. Bitlet'li bir link. İşte buradan Çarkıfelek. Buradan yapacaksın falan filan diyor. Adres çubuğuna gir. WW yazan yere bulamadım mı? Alo. Tabi aldığı hediyeyi falan en sonunda böyle küfürler falan etmiş. Ben bunu NTT'nin sitesine göndereceğim. İnşallah bu arkadaş hakkında da işlem yaparlar. En azından IP'lerini bloklayın, bir şey yapın ki insanlar kandırılmasın. Yani bir aydır uğraştık. Bir tane IB aldık. Onunla gözlük biz sanırım. Bu şekilde siz de dikkatli olun. Sakın ola oyundan gelen bu linklere falan inanmayın. Hediye şeylerine inanmayın ve tıklamayın. Arkadaşın linki de bu. Die for you 1907. Hakkında işlem yapılırsa sevinirim. Teşekkürler. Öğlen kaosunu 11. sırada bitirdim. Güzel. Kırmızı kutumuzu da almış olduk. Şöyle bir tane Old Platinum Ring, bir tane pazardan Opal Ring çektim 5800'e. Bunu zaten önceden buradan almıştım. Bir tane kırmızı kutumuz var. Yan bilgisayarda sıkıntı yaşıyorum. Karakter ekranında DC veriyor. O problemi çözmeye çalışacağım. Bakalım, sıkıntılı bir durum. Umarım çözerim. BDV'ye girebilirim. Belki o sorunu çözebilirsem Olmadı girmeyeceğim. Onunla uğraşayım bakalım yapabilecek miyim? Dostlar sabah bir talihsizlik yaşadık ama çözdük olayı. Pazarçarımızı da böyle pazara bıraktık. Üzerinde bayağı bir old takı var. İşte bunlar kaç gündür satılmıyor. Biraz pahalıya koydum ama olsun, satılmazsa akşam D2'ye gireriz. D2'de devam ederiz. Bu arada ben topladığım VB'leri ve MD'leri satacağım. Onun için de pazar kuracağım. Bu DC problemiyle ilgili de forum linkini aşağıya bırakacağım. Orada sorun yaşayan arkadaşlar çözebilir. Birkaç adımda halledebiliyorsunuz. Biraz uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok. Ben şimdi pazar kurayım. Evet dostlar, pazarı kurdum. Şöyle VB'ler 2200'den koydum. MD'leri de 1200'den koydum. D3 piyasası böyle. Yani çok satılacağını düşünmüyorum ama olmadı gece D2'de satarız bunları. Bakalım. Bu şekilde AFK kalacağım. Arada belki BDV'ye girebilirim duruma göre, işim olmazsa. Dostlar şöyle bir BDV girdik ama beleş değil, yine full. Bakalım ne olacak. BDV'yi de kazandık. Herkesin eline sağlık. Şöyle bir tane BDV kaldı. Bir tane kırmızı kutumuz var. Güzel oldu. Dostlar MD'leri sattık. 900'den almıştık. 1200'den sattık. Ne kadar geldi? 164 vergi kesintisiyle para gelmiş oldu. Yani toplamda 264 tanesinden 264K kar etmiş olduk. Bakalım ben şimdi pazarı yenileyeceğim. Yeniden kuracağım VB'lere. Evet, VB'leri yine pazara koydum. 2200'den koydum. Kimseye kasa atmadım. Yani buradaki piyasaya göre 2200 ideal. D2'de sanırım 200'den gidiyor ama burada herkes 2200'den koymuş. Bakalım satılacak mı? Arada da etkinliğe girdiğimde gösteririm size tekrar. Dostlar işler bayağı kesat. Sadece bir tane VB satabildik. Saat erken galiba. Umarım 2'ye geçtiğimizde düzelecektir satışlar. Şimdi benim görev yapmam gerekiyor. Mitri görevini yapalım. Hızlıca yapacağım çünkü kaos vakti de geliyor. Bir yan çar açacağım. Onunla da kaosa gireceğim. Bakalım. Dostlar görevi bitirdik ama ben de bittim. İnanılmaz ya. 45 dakikadır görev yapmaya çalışıyorum yani. Başıma gelenleri ya bilmiyorum. Bayağı bir talihsizlik. Neyse. Şimdi şuradan hemen ne alacaktık? Gulet alacağız. Hadi bakalım. Umarım bu kadar uğraşmaya güzel bir şey verirsin diye düşünüyorum. Bakalım ne çıktı? Artı 1. Aferin. Çok güzel. Bir de artı 3'ümüz var. Neyse bunları basacağız artık. Şöyle atalım buraya. Şimdi ne yapacağımı tam bilmiyorum ya. Belki Draki falan yaparım. Eksi kağıdımızda var ya, bir gaza gelirim. Draki falan yapabilirim. Kaos'a da giremedik. Kaçtı kaos. Bu görevi ucu ucuna yetiştireceğim diye. Yapacak bir şey yok. Draki falan denerim. Drakilerden sonra görüşmek üzere. D3'e geldim şimdi, biraz da pot takviyesi yapacağım. Zaten bir de hiç drop alamadık. Bir de D3'te deneyelim. Potlar da iyi, uygun. Ben şimdi buradan pot alayım hemen. 50 tane aldım. Biraz daha alacağım. Yani bugünkü karımızı da pota verdik. İnşallah bir tane çıkar da Evet, Drakileri bitirdik. Şöyle görevlerini de verelim hemen. Şöyle 3'ten girdiğimiz Draki'de haftalar sonra bir tane Weapon Breaker aldık. Güzel, pot paramızı karşıladı sayılır bu. Şimdi ben 3'e gidip pazar kuracağım. Weapon Breaker'ları vardı. Şehre de görüşmek üzere. Dostlar, D3'te pazar kurmuştuk ama yaprak kıpırdamıyor. 20 dakikalık bir süre var şimdi JR'nin başlamasına. Ben de D2'ye gireceğim. JR zamanı D2'ye girmek kolay oluyor. Umarım başarabiliriz. D2'ye girebiliriz. Dün girmiştik. Yine bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Ben şimdi D2'ye girmek için oyundan çıkacağım. JR'de görüşmek üzere. Gecenin JR'sine ne yazık ki katılamadık. 2'de girmeye çalıştım D2'de ama çok fazla sıra saydı, yetişemedik JR'ye. Yapacak bir şey yok. Şimdi gecenin hasılatına bakalım sizlerle. Yani kırmızı kutu bir tane VB var. Onun dışında bayağı bir X kastık. Güzel bir 6-7 X kastık. Onun dışında bunları bankaya koyayım. Bayağı bir VB'miz var. Ben bunları şimdi satmaya çalışacağım geceden. Bu şekilde ufak tefek de ticaretimiz oluyor. Yan çarımız da D2'de, o girebildi ama bu çarla giremedik ne yazık ki. O da işte old takılar vesaire bir şeyler satıyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.